Merhaba arkadaşlar, ben Huri Nil. Bazen ne yaparsak yapalım bir şeyleri değiştiremediğimizi düşünürüz. Evet, bir şeyleri değiştiremeyiz. Çünkü biz bir şeylerin değişmesine izin verdiğimiz müddetçe hayatımızda bir şeyler değişir ve dönüşür. Peki sen değiştirmek istediğin alanlara ne kadar izin veriyorsun? Ya da değiştirmek için uğraştığın alanı ne kadar değiştirmek istiyorsun? Eğer bu alan yüzde ellilik bir kısım ise bunu değiştiremezsin. Eğer bir şeyi yüzde yüz değiştirmek istersen ve bu alanda seçim yapıp bu seçimlerine de izin verirsen işte o zaman değişim gerçekleşir. Sevgili dostum, bugün kendine izin vermeye ne dersin? Bugün kendi önüne koyduğun tüm engelleri, tüm bariyerleri indirip sadece kendine ve olasılıklara izin vermeye ne dersin?